Uzakşehir dizisinin 2. sezonunda Aliye ve Cihan'ın aşkı artık gizlenemez hale geliyor. İlk başta gelenekler ve aile baskısı yüzünden birbirlerinden uzak durmaya çalışsalar da yaşadıkları acılar ve zorluklar onları daha da yakınlaştırdı. Cihan, Aliye'ye olan sevgisini artık saklamıyor ve her fırsatta onun yanında olduğunu gösteriyor. Aliye ise uzun süren sessizliğini bozarak kalbini dinlemeye başlıyor. İkili arasındaki bu büyük aşk hem aile içinde hem de kasabada herkes tarafından fark edilmeye başlanıyor. Ancak bu aşkın önünde hala büyük engeller ve sırlar var. Cihan ve Aliye hem birbirlerine sahip çıkmak hem de geçmişin gölgeleriyle yüzleşmek zorunda kalacaklar. Yeni sezonda izleyiciyi büyük aşk sahneleri, gözyaşı dolu anlar ve heyecan verici gelişmeler bekliyor. Uzakşehir artık sadece bir kasaba değil, aşkın ve mücadelenin sahnesi olacak.